Türk derin devlet yapılanmasının en kilit ve kritik isimlerinin başında Abdullah Çatlı geliyor. üç Kasım bin dokuz yüz doksan altıda Susurluk'ta meydana gelen kazaya kadar Çatlı adı tam bir muammaydı. O kazadan sonra adı geçmişte karıştığı iddia edilen birçok olayla anılmaya başladı. Bir kesime göre Gladyo'nun adamıydı. Bir kesime göre Türkiye'ye hizmet etmiş gerçek bir vatanseverdi. Abdullah Çatlı bin dokuz yüz elli altı yılında doğdu. Geçimini nakliyecilik ve esnaflıkla idare eden beş çocuklu bir ailenin en büyük çocuğuydu. Lise yıllarında başlayan ülkücülük sempatisi onu önce Ülkü Ocakları Derneği'ne, sonra da bin dokuz yüz yetmiş yedide Ülkü Ocakları Ankara İl Başkanlığı'na taşıdı. yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz yetmiş sekizde Ülkücü Gençlik Derneği Genel Başkan Yardımcılığına seçildiğinde ise yirmi iki yaşındaydı. on bir Temmuz bin dokuz yüz yetmiş sekizde Ankara'da Hacettepe Üniversitesi öğretim üyelerinden Doçent Doktor Bedrettin Cömert'in öldürülmesi olayının faili olarak Ankara beşinci Sulh Ceza Mahkemesi'nce hakkında gıyabi tutuklama kararı verildi. yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz yetmiş sekizde Sakarya ilinde yakalandı ve gözaltına alındı. Abdullah Çatlı'nın dokuz Ekim bin dokuz yüz yetmiş sekizde Ankara ili Bahçelievler semtindeki yedi tiplinin öldürülmesi olayının planlayıcısı ve baş sorumlusu olduğuna ilişkin tutuklama kararı olayın üzerinden dört yıl dört ay geçmesinden sonra gerçekleştirilebildi. Abdi İpekçi suikasti, on altı Mart bin dokuz yüz yetmiş sekiz İstanbul Üniversitesi bombalı saldırısı gibi on iki Eylül'e giden süreci hazırlayan birçok eyleme planlayıcı ve yönetici olarak adı karıştı. Emniyet tarafından hazırlanan bir belgede on altı Mart katliamında kullanılan T N T kalıplarının Çatlı tarafından satın alındığı ifade ediliyor. Çatlı, İstanbul'da kaldığı dönemde Ağca'nın hapisten kaçma eylemini Oral Çelik'le birlikte organize etti. Milliyet Gazetesi başyazarı Abdi İpekçi'nin öldürülmesinden sonra Abdullah Çatlı'nın Mehmet Ali Ağca ve arkadaşlarına sahte pasaport temin ettiği, hatta Mehmet Ali Ağca'nın hapisten kaçtıktan sonra Çatlı'nın evinde kaldığı gibi bilgiler yer alıyordu. Çatlı, Nevşehir Emniyetinden sağladığı pasaport ile on iki Eylül'ü izleyen aylarda yurt dışına çıktı. Bulgaristan ve Viyana'da bir süre kaldı. on üç Mayıs bin dokuz yüz seksen birde Ağca tarafından gerçekleştirilen Papa suikasti tertipçilerinden olduğu ileri sürüldü. yirmi iki Şubat bin dokuz yüz seksen ikide İsviçre'de Mehmet Özbay adına düzenlenmiş pasaport ile yakalandı. Ancak serbest bırakıldı. Abdullah Çatlı ve Asala.
Toplam yüz on terör olayı gerçekleştiren Asala'ya karşı Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir çözüm arıyordu. Ve Hiram Abbas'ın başını çektiği bir heyetle kırmızı bültenle aranan Abdullah Çatlı bin dokuz yüz seksen üçte Fransa'da devlet temsilcileri tarafından ziyaret edildi. O gün Çatlı'ya Kenan Evren destekli Asala operasyonu için teklifte bulunuldu. Bu arada Hiram Abbas'ın kim olduğunu daha iyi anlamanız için Kurtlar Vadisi'ndeki eski karakterlerden Aslan Akbey'in Hiram Abbas'ı temsil ettiği bilgisini verelim. Abdullah Çatlı'nın kardeşi Zeki Çatlı abisinin o günlerde yaşadıklarını şu şekilde anlatıyor. Ülkücülerin idamını ağabeyim durdurdu. Hiram Abbas'ın başını çektiği heyet Çatlı'ya teklifimizi kabul etmek için bizden ne istersin diye sordu. Çatlı bu teklife karşılık kendim için hiçbir şey istemiyorum. M H P lideri Türkeş'in serbest bırakılmasını ve ülkücülerin idamının durdurulmasını istedi. Pazarlık uzun sürmedi. Kısa süre sonra Çatlı, devletin Asala operasyonu için tahsis ettiği Hasan Kurtoğlu adına düzenlenmiş pasaportla Türkiye'ye geldi. yirmi iki Ekim bin dokuz yüz seksen üçte Paris'te MİT ile ilişkiye geçtiği ve Asala'ya karşı beş eylemde kullanıldığı MİT resmi belgelerinde yer aldı. yirmi iki Ekim bin dokuz yüz seksen dörtte Paris'te yakalandığında üzerinde Hasan Kurtoğlu adına düzenlenmiş bir pasaport vardı. Çatlı Fransa'da yedi yıl hapis cezasına çarptırıldı. on altı Eylül bin dokuz yüz seksen beşte Papa suikasti davasında tanık olarak konuştu. Oral Çelik'in suikast ile ilgisi olmadığını, Mehmet Ali Ağca'nın Bulgar ajanı olabileceğini iddia etti. Çatlı kısa bir süre sonra Fransa tarafından yedi yıl ceza aldığı İsviçre'ye iade edildi. yirmi bir Mart bin dokuz yüz doksanda Bostadel cezaevinden kaçtı. Abdullah Çatlı ne zaman Mehmet Özbay oldu? bin dokuz yüz doksan yılında Türkiye'ye geldikten sonra İstanbul'da Bahçelievler'de kirada oturdu. Daha sonra bir kısım borçla Florya'da ilk ve son dairesini aldı. bin dokuz yüz doksan üçte ticari hayata girdi. Haluk Kırcı ile birlikte ithalat ve ihracat kursuna gittiler. İstanbul'da hala kırmızı bültenle aranıyordu. bin dokuz yüz doksan üçte P K K'nın azgınlaşmasıyla birlikte devletin bazı birimleri tarafından kendisine ihtiyaç duyulduğu ifade edildi. Tekrar devletle çalışmaya başladı. bin dokuz yüz doksanlı yıllara gelindiğinde Şahin Ekli ismini kullanmıştı. Daha sonra Mehmet Özbay adını kullanmaya başladı. P K K ile mücadelede istihbarat konusunda devletle birlikte çalıştı. Mehmet Özbay olarak defalarca Şam'a gitti. bin dokuz yüz doksan üçte Türkiye'ye gelen ve taşıdığı Şahin Ekli adına düzenlenmiş pasaport ile gözaltına alınan Çatlı aynı tarihte serbest bırakıldı.
Çatlı'nın yirmi altı Nisan bin dokuz yüz doksan altıda Ömer Lütfi Topal ile aynı uçakta Kıbrıs'a gittiği ve aynı otelde kaldıktan sonra bir Mayıs bin dokuz yüz doksan altıda geri döndüğü de kayıtlardan ortaya çıktı. Abdullah Çatlı, Türkiye Cumhuriyeti mahkemelerinde yargılanmamış ve herhangi bir hüküm giymemiştir. Kimi iddialara göre Çatlı, Türk derin devletinin önemli adamlarından biriydi. Teröre karşı önemli görevlerde bulunmuştu. Asala'ya karşı ciddi katkısı olmuştu. Ancak tüm bu görüşler tartışılırken üç Kasım bin dokuz yüz doksan altıda Balıkesir'in Susurluk ilçesi yakınlarında tarihe Susurluk kazası olarak geçen trafik kazasında öldü. Kaza sırasında Çatlı'nın yanında arka sol tarafta oturan Gonca Us ve arabayı kullanan İstanbul Eski Emniyet Müdür Yardımcısı Hüseyin Kocadağ'da ölmüştür. Aracın içindeki dört kişiden yalnızca dönemin D Y P milletvekili Sedat Edip Bucak kurtulabilmiştir. Ölümü hakkında komplo teorileri mevcuttur. Kaza yapan aracın fren sisteminin bozulması ve kazadan sonra boynu kırılarak öldürüldüğü bunların başına gelmektedir. Abdullah Çatlı'nın ölümünün ardından dönemin Başbakan Yardımcısı Tansu Çiller, bu millet uğruna, bu ülke uğruna, devlet uğruna kurşunu atan da kurşunu yiyen de her zaman bizim için saygıyla anılır. Onlar şereflidirler. Bizim bu konuda söyleyeceklerimiz bundan ibarettir açıklamasında bulunmuştu. Nevşehir'de yapılan cenaze törenine dört bin beş yüz kişilik bir topluluk katıldı. Türk bayrağına sarılı tabutu Nevşehir Kaldırım Mezarlığı'na defnedildi.